Merhaba. Bugün de 17 gün önce doğum yapmış ve bana bir soru yöneltmiş ve kendisine sorusunu cevaplayacağımı söz verdim. Bir lohusanın sorusunu cevaplamak istiyorum. Şöyle sormuş, unutmayayım diye okumak istiyorum. 17 gün önce doğum yaptım ve ilk kez annem gittiği için bebeğimle yalnız kaldım. Bugün çok yoruldum ve kendimi çok kasvetli hissediyorum. Sanki bütün bunların ömür boyu süreceğini düşünüyorum. Geçecek mi Fatma Hanım? Lütfen bana yardımcı olun demiş. Evet, geçecek. Hepimiz benzer süreçlerden geçiyoruz. Doğumdan sonraki ilk günler, ilk 10 gün, 20 gün, belki 1 ay, 2 ay çok daha zor geçebiliyor ama gittikçe bu kasvet, bu yorulmuşluk hali tabii ki de azalarak geçecek diyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Anneniz gittikten sonra ilk kez bütün sorumluluğu size kaldığı için bu tabii ki biraz daha yorgunlukla birlikte kötü hissettirmiş olabilir. Gayet de doğal aslında böyle hissetmeniz. Ama bu aralar kendinize iyi gelecek şeylere küçük de olsa, dakikalarla da olsa zaman ayırmak iyi hissettirebilir. Zaman zaman geçeceğini düşünmediğiniz, bu ömür boyu sürecek diye aklınıza böyle fikirler hücum ettiğinde bu söylediğimi tekrar edebilirsiniz. Bütün herkes buna benzer süreçten geçiyor ve zamanla mutlaka azalarak ortadan kayboluyor bu hissettiğimiz olumsuz duygular ve bu olumsuz düşünceler zihninize hücum ettiğinde başka olumlu düşüncelerle yer değiştirmeye çalışmak ve olumlu şeyler tekrar etmeye çalışmak iyi hissettirebilir. Forumlarda gezmemek, oralarda yazan olumsuz şeylerle zihninizi yormamak, zaman zaman gün içerisinde kendinize küçük molalar oluşturmak, müzik dinlemek, sevdiğiniz arkadaşları aramak iyi hissettirebilir. Ama hiç merak etmeyin, şu anda fiziksel olarak da yorgunsunuz. Hem doğum yapmış olduğunuz için hem de bebeğin sorumluluğu sadece size kaldığı için. Ama onun sorumlulukları da giderek azalacak. İş yükünüz de azaldıkça, o da sizle temas kurmaya başladıkça kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Umarım bir an önce hafifler. Biz hepimiz benzer şeyleri yaşadık. Sadece paylaşabildiğimiz oldu, paylaşamadığımız oldu ama birbirimize bu dönemde destek vermek çok önemli diye düşünüyorum. Bebeğinizden kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben yanınızdayım. Sevgiler.